Merhaba gençler, bugün takipçi haritalarının birinci bölümünün ikinci partındayız. Yani daha bitmemiş bir harita. Gençler <laughs> salak tepat. Gençler size ay düştüm. Bir şey göstereyim bakın, burada niye çim yok? Aykut <laughs> map'e girdi. Abi söylemeden dayanamayacağım. Aykut burada doğdu, yerin dibinde doğdu.
Aynen, üstüm falan kapalıydı. Şeyi kırarak çıktım orada. Niye orada doğdum? En son orada mıydım lan ben? Hatırlamıyorum ki.
Bilmiyorum ki. Sen burada filandın da güzel kardeşim, sen niye atladın aşağıya?
Kanka zaten bir spawn point çekmiştik ya çatıya. Kill çekeceksin.
Ha öyle mi?
Tabii işte hafızan iyi olmadığı için.
Oo. Böyle atlayamayacaksın.
Tabii.
Ah böyle böyle böyle.
Aynen. Atlama sıkıntısı var bende ya.
<laughs>
Slime bloklara karşı bir sıkıntım var.
Allah'ım kill çekip uğraşacağız şimdi bunun yüzünden.
Yo bak geçtim. Şuraya da bir spawn point'imi çekeyim.
Dur. Her yere zaten Aykut'un parkur anlayışı. Spawn point, spawn point, spawn point.
Ya ağlama be.
Velet. Bak buradan böyle atlıyorsun.
Al bak. Mal gibi düştüm.
Ay düştüm. Ben de düştüm. Ben sana TP attım.
Ya ben cidden atlayamıyorum lan bu slime bloklarına.
Abi dur.
Zıplatmıyor beni.
Ben de. Ay. Ya bak ittin beni, ittin. Kanka oradan değil, tepeden atla.
Lan dur.
Tepeden atla ya, ittin ittin. Geri zekalı, tepeden atla diyorum. Aptal. Aptal.
Tepeden olmuyor oğlum. Ben yandan daha rahat atlıyorum ya. Allah Allah. Bak çık.
Bak çekil çekil, bak bak dur izle.
Tamam atla. Al bak. Al.
Al.
Velet. Bak beni <laughs> küfür ettirme bak, geliyorum oraya.
<laughs> Gel gel.
Ben de vururum bak. Spawn point çekeceğim ben.
Vurma bana. Ayda bak bak en sevdiğin yer Aykut, ince cam.
Oh yeah. Hemen spawn point başla.
Abi ruh kumuyla bu kuru buz koymuş.
Oh geçtim.
Ay dur, zor değilmiş ya o kadar. Ben de geçtim.
Çok güzel ittiriyor aslında ha. Dur ben.
Kanka normalde ittirmiyor, hani sabit tutuyor ya.
Ah.
Ruh kumun, ay düştüm. Sakın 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 canım benim, bekle bekle bekle.
Tamam ama sen itiyorsun ya hadi.
Önden kim gidiyor? Ben gidiyorum zaten ister istemez.
Sen.
Şey neydi kanka, hani orada kısıtlıyor ya seni. Kurtulunca çok gitmiş gibi gözüküyorsun, böyle böyle <laughs> yapıyor yani. Değişik bir şey. Ama ben bu blokları çok seviyorum lan. Bu taş mıdır artık? Bilmiyorum.
Ah, oh, oh, oh. Düştüm. Sen de mi?
Oh yeah.
Ha geçtin mi? Helal lan.
Geçtim baba oyuncu. Sakın kanka bak. Burada şakayı kaldıracak durumda değilim.
Hayır hayır, biliyorum biliyorum. <laughs> Burada şakaya yer yok ya, rahat ol.
Spawn point'imiz, hiçbir şeyimiz yok. Bakayım geçtim. Ha düğmeye bastım, ışınladı.
Neredesin?
What the fuck?
Aa ben de şey izleme moduna girmişim. Birinci bölümdeyim.
Aynen. Bak görüyorum seni. Bak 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 kafana bak. Kafan var. <laughs> Gençler.
Hani lan? Ha.
<laughs> Oğlum video şey map bitmiş.
<laughs> Nereye gideceğiz?
Değil misin?
Abi 15 bölüm yazdı, ben ona güvendim.
Hayır bence bitmedi ya. Bence o tuşa basmayacaktık. Orada başka bir şey mi vardı?
Yo. Map bitmiş abi map.
Sen bitti mi lan?
Ciddi ciddi. Bak kırdığım camlar da burada.
Ne yapacağız?
Allah Allah. Map bitmiş gençler. Vallahi bilemiyorum kanka. Şuraya iki tane piramit yapmış. Ben onlara bakmaya gidiyorum. Neye yapmış yani?
Ama çok saçma oldu o zaman bu şekilde.
Kanka 15 bölüm dedi de orada bölüm isimlerini yazmadı. Hani burada 4 bölüm var falan. Bilmiyorum, ben şey zannettim. Sen söyle.
Ben bakmadım orada hiç tuştan başka atlamalık bir yer var mıydı ya?
Yoktu kanka, ben direkt tuşa bastım.
Ben de direkt bastım. Etrafa hiç bakmadım ama.
Orada tuş, zaten tuşa basmamız gerekiyordu ama 15 bölüm oldu mu ki? Oldu mu acaba?
Olmadı ya. Zaten burada kaç bölüm var? 1, 2, 3, 4, 5 bölüm var.
5 bölüm burada var.
Orası da 6 olsa 6. bölümde orası. Bitti.
Öyle mi?
Herhalde öyle oluyor değil mi? Bundan sonra direkt oraya attım.
Bilmem, 15 bölüm yazmış. Ben de zannettim daha var yani. Gitgide zorlaşıyor diye düşündüm. Hani iki part yeter falan zannettim.
Tamam ağlama be.
Ya lan. Vallahi gençler bence bilmiyorum, buna like da mı atarsınız atmaz mısınız ama. Neyse artık. <laughs> Var mı Aykut diyeceğim bir şey, çok fake'e geldik.
Valla diyecek bir şey kalmadı kanka yani.
<laughs> Vallahi fake'e geldik ya.
<laughs> Mal gibi kaldık.
<laughs> Neyse gençler, videoyu beğendiyseniz like atın. <laughs> Beğenmediyseniz de dislike atın yani, ne diyeyim. <laughs> Neyse bay bay.
Bay bay.